Herkese selamünaleyküm. Herkese günaydın. Arkadaşlar geçen yıl budadığımız Royal King cinsi yine bu sene yine buduyoruz. Arkadaşlar mümkün olduğu kadar uç vurmuyoruz. Bakın meyve gözlerini görüyorsunuz. Çok güzel meyve gözü yapmış. Bunları hep içeride taze sürgün olarak bıraktık. Şu oburdal bazılarını alakoyduk. Şunların mesela düzgün olanları, dışarıda hava alacak şekilde olanları bıraktık arkadaşlar. Onlar da güzelce meyve gözü oluşturdu. Budama şeklimiz bu şekilde arkadaşlar. Dışa gelen budağa doğru veriyoruz. Uç vurma yok. Avuçlarımız genç olduğu için daha hala aşırı derecede sürgünde. Onun için uç vurmuyoruz arkadaşlar. Meyve yatmasını sağlıyoruz. Bu şekilde. Budama şeklimiz böyle arkadaşlar. Uç vurma yok. Her daima dışa doğru açarak, yatırarak böyle liderli budama bu şekilde. Devamlı. Bak arkadaşlar meyve gözleri çok güzel meyve gözü var. Ağaç çok sağlıklı. Ağaçlarımız devamlı bu şekilde arkadaşlar. Dışa doğru açarak uç vurmadan içinde taze sürgünleri yine bırakıyoruz arkadaşlar. Bakın içeride yine bırakıyoruz. Bunlar geçen seneki bıraktıklarımız. Çok güzel göz yapmışlar. Yani Royal King'de de arkadaşlar bunu buradan mesela şu dal içe doğru yukarı doğru gidiyor. Şuraya en uygun düzgün olan dala yaptığımız zaman arkadaş bu dışı açılmış oluyor. Bu içe geleni alıyoruz. Kalan dört beş tane olan temiz olanları bırakıyoruz. İçeride aşırı derecede kapatanları çok hafif olmak şartıyla böyle arkadaşlar içe baskı uygulayanlar alıyoruz. Ve yine şu tazeler genellikle dışa gelenler devamlı koyuyoruz. Bunda aşırı derecede uç vurduğun zaman aşırı derecede uç vurduğun zaman aşırı bir sürgüne kaçar. Royal King öyle bir şeydir. Mesela şu sürgünü göstereyim size. Bu sürgün geçen sene bıraktığımız sürgün. Buna bir de uç vurmuş olsanız bu ağaç daha birçok dolduracak içini. Yani sürgün verecek. Onun için arkadaşlar mümkün olduğu kadar uç vurmadan böyle dışarı gelenlere şöyle genç sürgünlerimize, düzgün sürgünlerimize bırakarak devam ediyoruz. Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
İşte arkadaşlar liderle bu şekilde devam ediyor. Hocam kolay gelsin.
Sağ olasın.
Arkadaşlar devamlı dışarı açıyoruz. Hiçbir zaman uç vurmuyoruz. Uç vurmadığımız halde şeyde bakın görüyorsunuz. Bunlar geçen senenin sürgünü. Uç vurmadığım sürece bunları seneye hepsi yine göze aç, göz yapacak arkadaşlar. Bu şekilde dışa. Olay bu. Royal King böyle arkadaşlar. Regina farklı, Royal King farklı. Yani budama hepsi bir olacak diye bir kaide yok arkadaşlar. Sağlıklı olan dışa gelen sürgüne bu şekilde yatırıp bırakacağız. Herkese kolay gelsin. Ben Ramazan Güven, Güven Budama. Arkadaşlar ihtiyacı olan arkadaşlara da yardımcı oluruz. Telefon numaram sıfır beş yüz altı üç yüz otuz sekiz altmış sekiz yirmi. Güven Budama.